Kırkçeşme Su Yolu Sistemi, Belgrad Ormanı ve Kağıthane Deresi'nden su temin etmektedir. Batı ve doğu olmak üzere iki kola sahip olan hattın batı kolunda sular Ayvat Bendi'nde toplanmakta, ardından sırasıyla Ayvat Kemer, Kurt Kemeri, Uzun Kemer ve bazı galeri ve tünellerden geçerek başhavuza ulaşmaktadır. Sistemin doğu kolundaysa sular Karanlık Bent, Büyük Bent ve Kirazlı Bent'ten gelerek Alacahamam Kemeri, Paşa Kemeri, Kara Kemer ve Kovuk Kemer'den geçmekte ve yine başhavuza ulaşmaktadır. Her iki koldan gelen sular başhavuzda toplanmaktadır. on üç metre seksen üç santim çapında ve on dört metre derinliğinde olan başhavuz, dünyanın ilk su arıtma tesislerinden de biridir. Başhavuza gelen sular, çöktürme yöntemiyle arıtılmakta, üstte kalan berrak sular İstanbul'a doğru tekrar yola çıkmaktadır. Başhavuzdan çıkan sular iki bin on üç metre uzunluğunda bir yolun ardından dünya su mimarisinin başyapıtı eserlerinden olarak ifade edilen Mağlova Kemeri'ne ulaşmaktadır. Mağlova Kemeri, Mimar Sinan'ın hayatı boyunca yaptığı en önemli eserlerden biridir. Mağlova Kemeri, dev bir su iletim eseri olmasının ötesinde, içerisinde bir yaya köprüsünü barındıran, olası taşkınlar için kendi sigorta sistemlerini ve Sinan'ın eseri olan camilerde bulunan akustik ses sistemi gibi birçok özelliğe sahip mühendislik ve mimari açıdan bir dünya şaheseridir. Kırkçeşme Su Yolu sisteminde Mağlova Kemeri sayesinde sular, hattın en zor noktası olan ve ismi tarih boyunca deprem ve sellerle anılan Ali Bey Vadisi'ni geçerek karşı kıyıya ulaşmaktadır. Ali Bey Vadisi'ni geçen sular burada sırasıyla Güzelce, Kumrulu, Çiftlikönü, Kirazdibi, Çifte, Bulakbaşı, Valide, Keçesuyu ve Sinekli Kemer gibi birçok kemer ve galeriden geçmektedir. Bu uzun yolculuğun ardından sular Eyüp'e Eğrikapı Maksimine ulaşmaktadır. Suların adeta bir terminali olan bu yapıdan sular şehrin farklı noktalarına doğru dağılmaktadır. Kırkçeşme Su Yolu sistemi, Haliç sahilinden Topkapı Sarayı ve bölgesine değin o dönem İstanbul'un kalbine su ulaştırmıştır.
Kırkçeşme İsale Hattı Belgrad Ormanı'ndan, Kemerburgaz'dan İstanbul'a su getiren bir isale hattı. Bu hat bin beş yüz elli dört bin beş yüz altmış dört yılları arasında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış elli beş kilometre uzunluğunda bir hat. Kırkçeşme İsale Hattı'nı biz araştırmaya bin dokuz yüz seksenli yıllarda başladık. Benim hocam rahmetli Profesör Doktor Kazım Çeçen'le birlikte bu çalışmayı yaptık. Buna başlarken Belgrad Ormanı içinde bentlerden başlayarak hattı metre metre ölçtük. O zaman yüz metrelik bir şerit metremiz vardı. Bugünkü gibi dijital olanaklardan yoksunduk tabii ki. O yüz